Evet, burası bir su çeşme ve bu insanlar da köylerinde su olmayan insanlar. Bunlar hayvanlarıyla geliyorlar. Su topluyorlar. Doldurup hayvanlarına bindirip götürüyorlar. Siz normalde buraya şu pisliği görseniz bırakın su içmeyi, buradan geçmeyi bile düşünmezsiniz belki. Ama bu insanlar buradan su götürüyorlar. Sıraya giriyorlar böyle. Bir tane yer var. Buradan geliyor su. İnsanlar buradan suyu dolduruyorlar. Götürüyorlar, içiyorlar. Su bu insanlar için hayatın ta kendisi. Markasız içme suları da içmediğimiz halde şikayetler halindeyiz.